Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen Bodrum'da yaz sezonunu açtı. Bir süredir yeni evlere taşınma telaşı ile uğraşan ünlü çift, taşınma işlemleri bitirir bitirmez soluğu denizde aldı. Gün doğumunda bir otelin plajında görüntülenen ünlü çift hem yorgunu kattı hem de adeta aşk tazeledi. Ünlü çift sabahın erken saatlerinde plaja geldi baş başa kahvaltı yaptıktan sonra sahile indi. Eşyalarını bırakır bırakmaz kendilerini denize attılar. El ele girdikleri denizden bir an olsun ellerini birbirinden ayrımadılar. Burak Özçevit eşi Fahri Evcen'e sürekli bir şeyler anlattı. Evcen de eşine kahkahalarla karşılık verdi. Ünlü çift baş başa kaldıkları denizde adeten aşk tazeledi. Fahri Evcen umur mayosu ve fit haliyle göz kamaştırdı.